Kim var önümde?
Sağ çıkışı kullanın.
Konstantin gel bakayım.
<laughs>
Senin kendi araban.
Gaza gaza gaza.
Hayır.
Evet.
A- almadım bilerek. Almadım bilerek ama yapma.
Boş bırak sağı. Sağı bırak kardeşim. Lan bıraksana sağı.
Aa,
Bırak sağı bırak.
Ne oldu lan?
Sana dedim değil mi?
Yüzde yüz hasar.
Sana dedim değil mi?
Yüzde yüz.
Lan bu kim?
Yüzde
Lan! Oğlum kim o trafik canavarı? Kaldığım pozisyona bak.
Eymen yüzde yüz hasar.
Ya bırak ya.
yüzde yüz hasar.
Oğlum benim kaldığım pozisyona bak. Bak bana. Ya
Eymen başka bir yerde uyandı.
Araca yüz bin euro. Yüz bin euro.
niye beni sıkıştırdın Eymen?
<laughs> Ben yapmadım abi. Sen beni sıkıştırdın.
Ya bırak ya, sağa kaydım.
<laughs>
Ben emniyet şeridinden bastım gidiyorum. Yato da böyle hiçbir şey yok gibi yavaş <laughs> yani bakıp gidecek şimdi.
Ben niye önden gittim ki ya? Ben niye önden gittim ki?
Bana bir vursanız ben düzelirim bu arada. Oğlum sen bana değdin bu arada yani. Ben sana değmedim. Ben sağdaydım.
Ben- Haklı benim.
Sıkıştırdın beni.
Arkadan gelen sensin.
Oğlum emniyet şeridindeyim. Hasan bir vur bakalım bana.
Oğlum ta Köln'e attı beni. Ara yollardan gösteriyor. Aha yine düştük izbe yollara.
Var bir miktar. Dur ben.
<laughs>
Dur ben. Vur bakalım.
Yakup'a bak, doesn't give a shit. <laughs> Devam ediyor.
<laughs> Bırakın lan bizi. İbneler.
Bırakın lan. Canım acayip lahmacun çekiyor ya.
Ay bugün bir lahmacun yedik var ya.
Küpski lahmacun.
Sen sen benim iş arkadaşlarıma laf mı ettin az önce?
Simen benim karım lan.
<laughs>
Yusuf abinin yanında desene iş arkadaşım.
Ah! Lan ne yapıyorsun?
Ne?
Lan ne yapıyorsun? Oğlum yatırdı beni. Lan yapma. Ters yatırdı beni.
Ters et.
Ee, tövbe estağfurullah.